Merhabalar. Kış geliyor ve kışın gelmesiyle birlikte dünyanın yeni sorunları da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bunun da en başında gıda krizi geliyor. Tabii gıda krizinin de temelinde de gübre krizi var. Enerji, enflasyon ve işte bunun gibi krizlerin hemen arkasından gündemde de şu anda gübre krizi geldi. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber gübre fiyatlarının artışı ve gübrenin üretimindeki en önemli ham madde olan doğalgazın da kesilmesiyle birlikte fahiş fiyatlar bulması dünyadaki bu gübre krizinin kışın da gelmesiyle ayyuka çıkmasına sebep oldu. Efendim bendeniz Barış Arıç ve Sinan Bayraktar'la birlikte Gündem Analiz programındasınız ve bu haftaki konumuz gübre krizi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz bu gübre krizinin ayak seslerini epeydir duymaya başlamıştık ama son zamanlarda biraz daha arttı. Nereden duyduk biz bunları? En son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Genel Sekreter Antonio Guterres'in bir açıklaması oldu ve bütün ülkeleri küresel gübre krizine karşı uyardı ve dedi ki dünyada gübre pazarında bir sıkışıklık var. Acilen ele alınması gerekiyor dedi. Aynı Guterres birkaç ay öncesinde bu tahıl koridorunun açılmasından dolayı Ukrayna limanında da bir açıklama yapmıştı ve orada da şunu dedi. Eğer 2022'de gübre olmazsa 2023'te de gıda olmaz dedi. Çok böyle ciddi açıklamalar geldi. Hemen arkasından IMF'in geçtiğimiz hafta bir açıklaması oldu. IMF de önümüzdeki sene için gıda krizini işaret etti ve çok yüksek derecede ithalat maliyetlerinin artacağından bahsetti. Tabii bunlar yurt dışı durumu söz konusu. Bizde de durum pek iyi değil. Türkiye'de de durum hemen baktığımızda 2020 yılında Türkiye 7.1 milyon ton gübre tüketiyor. 2021'de %15'lik bir düşüş olmuş tüketimde. 2022 yılında da %20-25 arasında bir düşüş söz konusu. Bu da zamlardan dolayı, artan fahiş fiyatlardan dolayı tarımda bu kullanılma azalmaya başladı. Bu önemli çünkü bizim Türkiye'de yaklaşık bu 7 milyon tonun da %50'si Türkiye'de üretiliyordu. Gübre Sanayi AŞ tarafından üretiliyordu. O da geçtiğimiz hafta Fabrikayı bakıma aldık diyerek fabrikanın üretimini de durdurdular. Yılbaşına kadar da durması bekleniyor. Türkiye'de de böyle bir kriz önümüzdeki zamanlarda baş gösterebilir. Çünkü eğer bizim çiftçimiz bunu tarımda kullanmazsa tarımdaki etkisi %50 %60 oranında verimlilik etkisi.
Çok önemli yani.
Çok önemli. Yani siz bunu
Ya %50, %60 verimlilik düşüyorsa, kullanamıyorsan zaten ciddi kriz geldi demektir.
çok büyük kriz ayak ortaya çıktı demektir.
Ciddi kriz geldi demek. Evet.
Hemen aynı şekilde Avrupa'ya bakalım. Avrupa zaten şu an çok büyük krizde. Gübrenin ana ham maddesi amonyak.
Evet.
Amonyakın tonu hocam 2020 yılında 230 dolarmış. Şu anda tonu 1300 dolardan satılıyor. Yani çok inanılmaz bir fiyat var. Ve bu amonyak üretiminin de ana ham maddesi de doğalgaz. Tabii Rusya doğalgazı Avrupa'ya kesince şu anda Avrupa'daki amonyak üretiminin totalde %70'i durdu. Norveç, Almanya, Polonya, Hollanda, İngiltere, Belçika, Slovakya, önümde bir liste var böyle. Romanya, Fransa, İspanya, İtalya, Hırvatistan gibi amonyak üretimlerinin ya tamamını kapattılar ya büyük ölçüde üretimlerini azalttılar. Bu da şu anlama geliyor. Avrupa'da da bir gübre sıkıntısı var. Bu gübre sıkıntısı yarın gıda krizi, gıda sıkıntısı olarak karşımıza çıkacak. Bu yüzden çok önemli. Bu yüzden üstünde duruyoruz. Ve tedarik edecek bir alanları da yok. O yüzden gübre en büyük tedarikçisi Rusya'ydı. Rusya'daki gübre de bir sıkıntı yok aslında. Yani bu koridor açıldı ya hocam. Bu koridor açıldı ama gübreye izin var burada. Tahıl koridorunun içerisinde gübre de gönderilebiliyor. Fakat finansta bir yaptırım uygulanıyor Rusya'ya. Para transferleri yasak. Lojistikte bir takım yaptırımlar var. Dolayısıyla her ne kadar koridor açık olsa da gübrede bir tedarik sıkıntısı yaşanıyor. Rusya vermek istemiyor. Verse de bir takım yaptırımlarla karşılaşacağı için finansal anlamda parasını alamayacak, tahsil edemeyecek bir noktada. Çünkü transferler kapatıldı SWIFT alanında. Bundan dolayı da Avrupa'da böyle bir kriz şu anda başladı. Türkiye'de de gördük ve görüyoruz. İşte biraz önce bahsettim. Üretimimiz çok fazla. Bunun %50'sini Türkiye'de üretirken şu anda aşağı yukarı bu rakam sıfırlara düştü. Çünkü üretim fabrikamız kapattı, bakım alındı diye geçti ama bu Avrupa'daki diğerleri de aynısını söyleyerek kapattılar.
O şeyden, amonyak ithalatının olmamasından kaynaklanıyor onlar. Mesela aynı şekilde o verilere destek vereyim sana. Doğalgaz zammı fabrika kapattırıyor diye bir haber okumuştum geçenlerde. İlgimi çekti. İngiltere'de Borali Gaz diye bir firma var. SF Endüstri tesislerini kapatmış. Elektrik fiyatlarındaki rekor yükselme yetmiyor.
Yetmiyor yani, kaldırmıyor.
Hollanda, İngiltere, Fransa, İtalya'daki kapasite düşüşü gelmiş gübrede.
Aynı.
Sonra İspanyol gübre üreticisi var. Yıllık 400 bin ton amonyak kapasiteye sahip bu üretim tesisi yüksek doğalgaz fiyatları nedeniyle 1 Ekim'de ara vermiş yeni. Yani 1 Ekim'de durdurmuş yüksek doğalgaz fiyatlarıyla.
Evet.
Litvanyalılar Ağustos ayının sonunda yeniden devreye almayı planladığı gübre tesisleri devreye alamamıştır. Şimdi Ukraynalılar zaten sıkıntılı. Doğalgaz fiyatları nedeniyle kapatıyorlar. Şimdi bu kadar bir açık amonyağı biz nereden alıyorduk? Ukrayna, Cezayir ve Mısır gibi ülkelerden alıyoruz. Şimdi 2013'te 1 milyar 613 milyon dolarlık biz ithalat yapmışız, gübre ithalatı. 2021'de 1 milyar 400 milyon dolar yaptığımız. Yani yaklaşık o düşmüyor bizde, ithalat yapıyoruz ama bu işi artık mesela 600-200 milyon dolar falan inmiş aşağıya. 600 yapıyorduk 2013'te, 200 milyon dolar aşağı seyrediyor çünkü.
Aşağı iniyor çünkü alamıyoruz.
Aşağı seyrediyor, alamıyoruz.
Zamlardan dolayı çiftçi de almak istiyor.
Ve dolayısıyla ciddi kriz var. Şimdi tarım üreticisiyiz. Evet. Ülke tarım, sahamız geniş ülke. Ektin, verim alamayacaksın. Rekolten düşük gelecek.
Ekmemeye başlayacaksın.
Ekmemeye başlayacak. Bir de o fiyatlarla alamıyorsun. Bırak onu. Aldın o fiyatlarla. Petrolün pahalı. Yani eker biçer. Şeyde sen biliyorsun, geçenlerde beraber bakmıştık. Çin'de insansız elektrikli şeyler çalışıyor.
Tarım, evet, insansız tarıma geçtiler.
Tarımda. Bizde insanlı dizel yakıtta çalışanlar var. Dolayısıyla yani hani hep diyorum ya, 5 liralık mazotla ektiğini 30 liralık mazotla biçmen lazım. Şimdi ne yapacaksın? Yapamayacaksın onu. Zaten geçen haber olmuştu biliyorsun.
Şimdi gıda krizi bekleniyor ya hocam.
Yani. Evet.
Bunu bütün küresel kurumlar açıklıyor. Yani hem gübrenin bu şekilde fiyatlanması ve tedarik arzın kesilmesi, hem de bu tedarik zincirinin kırılması tabii ki bir gıda sıkıntısının yaşanabileceğini gösteriyor. Avrupa tabii ki en ilk başta bağıran Avrupa oluyor her zaman. Ve ne yazık ki hep de Afrika'yı kullanıyor. Afrika'daki insanlar aç, oraya gitmiyor falan diye aslında bu tahıl koridorunu da böyle açtılar. Ve gördük ki işte en son Putin'in açıklamasıyla bunlar o tarafa gitmiyor. Bunlar yine batıya gidiyor gene.
Gübre de gitmiyor aynı şekilde, gübre de tabii.
Yani şimdi aynısını Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de aynı şekilde söyledi ya.
Batıya gidiyor tabii.
Yani gene Afrika'yı konuşarak söylüyor aslında orada bir ama yine sanki batıya bir koridor açmaya çalışıyor.
Evet.
Benim anladığım bu.
Evet.
Yani sanki diyor ki yani bizim gübre eksikliğimiz var, bir an evvel bunu bitirmemiz lazım diye bir takım ikili ilişkilerle, anlaşmalarla bunu çözme yoluna gitmeye çalışıyorlar.
Bu gıda krizine yol açacağı belli. 2023'te biz sanırım bir gıda kriziyle karşı karşıya kalabiliriz. Bunu neden söylüyorum? Gıda fiyatlarında yüksek fahiş artışlar çok yakın zamanda görmek şaşırtmamalı bizi.
2 sene evvel bir programda, bizim program olabilir, bir şey söylemiştim ben. Bir haber dikkatimi çekmişti. Savaş yoktu. Pandeminin ilk zamanlarıydı galiba. Şey yok, savaş yok. Yollar açık. Sadece tedarik zincirinde sıkıntı vardı. Hatta belki de pandemiden önce, tam hatırlayamıyorum. Çin'in 46 milyon ton ki büyük üretici buğday stokladığını okumuştum ben.
Stokladığını. Burada konuşmuştuk. Bu programda konuşmuştuk.
46 milyon, burada konuşmuş.
Evet.
46 milyon ton. Şimdi ilgimizi çekmişti biliyorsun. O gün biz şeye yürüdük. Ya acaba gıda krizine mi gidiyor bu? Pandemi bitti. Peşinden Çin bir şey açıkladı, hatırlıyor musun? Gıda stoklayın dedi. Buğday stoklayın dedi.
Evet, evet, evet.
Gıda stoğu yapın dedi.
Bununla ilgili kurumlar kurdu.
1.4 milyar kişiye söyledi bunu. Devlet kanalıyla açıklandı. Şimdi onu Türkiye'de söylediğinizi düşünün veyahut Avrupa'da söylediğinizi düşünün. Marketleri yağmalarlar.
Yağmalanır.
Yağmalar. Orada da kuyruk oldu, bir şeyler oldu ama insanlar daha disiplinli davranıyorlar orada bir takım denetim nedeniyle. Ama bunu devlet söyledi. Şimdi 2023'te gerçekten gübreden kaynaklanan bir, pandemiden kaynaklanan iki, tedarik zincirinden kaynaklanan üç ciddi kriz var gıdada. Zaten bir nakliyatta kaynaklanan, yani koridor açılımı yoluyla bir sıkıntı oldu savaş nedeniyle. Bir de şimdi gübre nedeniyle oluyor. Şimdi şeye baktım, gübreyi çok bilmiyoruz. Niye bu kriz geliyor diye incelediğimizde altından müsebbibi çıktı: doğalgaz. Doğalgaz olmadığı zaman, pahalı da olduğu zaman gübre çok pahalılaşıyor ve üretilemiyor. İşte amonyak üreteceksin, doğalgaz lazım ve enerji lazım buna.
Evet.
Enerji, en büyük sorun enerji. Şimdi şeye baktım ben üreten ülkelere. Dünyada gübre üreticisi ülkeler sırasıyla baktığın zaman en büyüğü Çin, 20.6 üretiyor gübreyi. Hadi bir sorun yok diyelim, kendi kullanıyor. %11 ile Amerika Birleşik Devletleri 12 civarında. %10 ile Hindistan var. %9 Kanada geliyor. Kanada büyük bir üreticisi. %8.1 ile Rusya. Rusya'dan şimdi gübre çıkışı neredeyse sıfır veya sıkıntılı, vermiyor. Ve dolayısıyla ekme biçme olayında ciddi sıkıntı başladı. Şimdi buradan baktığın zaman 2023'te ciddi gıda krizi, hadi Guterres de söyledi. IMF de geçen gün söyledi. Gıda fiyatlarında aşırı artış olacak.
Çok, çok fahiş artış.
Finansal kriz getirebilecek fahiş artış olacak. Ekmeğin fiyatından hani biz bahsediyoruz da ekmeğe zamlayan bir gıda krizi var, iki enerji krizi var.
Kaldı ki Avrupa'da Hakikaten görüyoruz ya haberlerde ya da bazı platformlarda, marketlerde raflar hala boş.
Boş.
Bu böyle bir krizin eşiğinde bunun daha kötüsünde ne olur hocam? Yani
Daha kötüsü açlığa doğru gider. Yani millet birbirini kırar geçirir. Şimdi bir de iklim krizi ekleniyor. Bu şeyle alakası yok.
onu zaten çok geçti millet.
O zaten <laughs> yani var ama yani ne zamanı var işte İtalya ile şey yaşadı.
Onun belli ki zamanı var diyor millet. Yani daha ısınmadık o kadar diyorlar.
Geçen sene İtalya ile İspanya kuraklık yaşadılar. İtalya'da nehirler kurudu. Al işte geçen konuştuk geçen haftakinde de. İtalyanlarla İspanyollar Türkiye'ye geldiler. Zeytinyağı alıyor. Zeytinyağı alıyorlar.
Evet, orada üretim ve rekolte düştüğü için
Bütün tarlaları satın almaya başladılar. Rekolte düşük. Adamın en büyük ihracatı, en büyük sanayi şey üzerine kurulmuş.
ne kadar kötü.
Domates.
Yani bizim zeytinyağımız, bizim ihracatçılarımız çok işte çok kapalı.
Evet. Tamam, keyifle ihraç edeceğiz. İyi para verecekler.
Gene biz fasona dönüyoruz hocam.
Gene fasona dönüyoruz tabii. Aynen onu söylüyorum.
Yani gene zeytini ona verip fasonculuk yapıyoruz yani.
Bir de şöyle bir tehlike var. Ona bilmiyorum Tarım Bakanlığı ve devlet nasıl tedbir alacak. Tarla satın alıyorlar yabancılar.
Türkiye'de
Türkiye'de. Şimdi tarla satın aldığınız zaman özellikle bakın şimdi toprak satın alıyor.
toprak satın alıyor aslında.
Gidiyor tarlaya veriyor parayı köylüye. Diyor ki sen uğraşma ya. Ben sana 2 milyon dolar vereyim bu tarlana. Satar mısın satmaz mısın? Şimdi köylü diyor ki ben ne uğraşacağım tarımla? 1 milyon dolar geldim 60 yaşına, ben bununla mı uğraşacağım? Vereyim tarlayı İspanyollara işlesinler. Zeytinliği komple İspanyollara veya işte İtalyanlara verdiği zaman. Mütekabiliyet yasası var. Türkiye'de gayrimenkul edinebiliyorsun. Belirli bir sınırı da yok bildiğim kadarıyla. Yanlış bilmiş olabilirim. Yani bilmiyorum.
Neyin bir sınırı yok? İstediği kadar alabilir gibisinden.
Arsa satın almanın. Alabilir gibisine. Öyle tahmin ediyorum. İncelemedim. Bakacağım o konuya. Yani iddia etmeyeyim. Tarla satın alıyorlar. Şimdi ne yapacaksınız? Sattınız tarlayı, verdiniz. O zeytinliği söküp kendi ülkesine götürürse ki 1940'larda yapılmış o iş, bir okumuştum.
Taşıma sistemi.
Taşımaz işte. Burada eker sana vermez. Burada satıcı olduğu zaman zaten bu sene zeytinyağını 3 katına çıkacağına eminim. Bu nedenle, ihracat nedeniyle rekoltede.
Hmm.
Şeye de yöneldiler. Bu Rusya krizi nedeniyle domates ve diğer şeylerden Türkiye'ye yöneldiler. Antalya bölgesine ve ciddi şekilde ihracat talebi geldi. İthalat talebi geldi yani tersine olduğu zaman.
Tabii.
Bizim ihracatçı memnun. Şimdi tarımcı da memnun. Yani ben satarım der. İyi fiyata satarım.
Hazır pazar ve gelen de müşterisi de hazır sırada bekliyor.
Şimdi biz zaten tıkandık. Bak geçenlerde dün değil evvelsi günü bir haber geldi Trakya tarafından bu tarımla ilgili. İlk hasatı yapmışlar ayçiçekte. İkinci hasatta kar yok. Yakıt fiyatları nedeniyle. Çok ilginç yani. İkinci hasatı yapmayacağım, tarlada bırakacağım diyor. Şimdi tarlada bıraktığın zaman kim gelecek biliyor musun? Sen bunu tarlada bırakma. Ben İtalyan iş adamıyım. Gelirim bu tarlayı ben kapatırım, ben alırım, ben çıkarırım ayçiçeğe. Ver bana kaç liraysa.
Sen pahalı yapıyorsun, yapamıyorsun ya, beceremiyorsun ya, ben alırım. İşte bu girer devreye.
Tabii.
En büyük tehlike bu. Ha, gıda krizi var mı? Var. Gelecek mi? Gelecek. En şanslı ülkelerden biri Türkiye mi gıda konusunda?
Türkiye.
Türkiye. Mezopotamya, verimli topraklar.
Bir de bizim Rusya ile olan bu dengeli politikadan dolayı gübre alma durumumuz da sanırım daha kolay olur diğer ülkeler.
Daha kolay ama biz gübre üreticisi değiliz. Gübreyi pahalı alıyoruz. Şimdi gübreyi pahalı aldığın zaman, ektiğin zaman yaptığın hasatta
Ama hocam %50 %60 rekolteye etki ettiği bir mamulden bahsediyoruz.
ne yapacaksın? Kullanmayacak mısın?
Mecbursun kullanmaya.
Dane derler ona bildiğim kadarıyla.
Evet.
Buğdayın danesi. Dane kıtlığı olduğu zaman o danelerde sen ne yapacaksın? Bunu bilmem ne gübresi kullanmazsan %50 aşağı rekolte veriyor sana. Örnek veriyorum yani o daneler gelişmiyor. O gübreyi kullanman lazım. Örneğin amonyak fosfat gibi. Türkiye'deki üretici çok az. Amonyağı nereden alıyorum? Ukrayna, Cezayir, Mısır. Gideceğiz, fiyatlar artacak. Avrupa'da krize bağlı olarak fiyatlar artacak. Sonra dönecek. Sıkıntılar var.
Bunu da bulabilirsen.
Kalsiyum var.
Bütün dünya arıyor. Bir tek sen aramıyorsun ki.
Bulabilirsen o da. Evet. Bütün dünyanın zaten tedarikte büyük bir sıkıntısı var. İşçilik sorunu var. Burada en büyük üretici bunlar. Bunlar daha rahat hareket ediyorsa, Çin örneğin işte gördük. İnsan şeylerle tarım yapıyorlar. Ve 1.4 milyar insanı doyurmaya çalışıyorlar. Kendilerine yetmiyor zaten. Dışarıdan da alıyorlar. Şimdi gelecek mi? Gıdayı ve kriz olarak karşımıza gıda fiyatlarını getirecek bu.
Getirecek. Zaten artışlar çok fahiş gıdada.
Getirdi zaten.
Hepimiz görüyoruz her gün çarşı pazarda fiyatları hocam.
Ya Barış, insanlar ne ister? İnsanlar yeme, içme, geçinme, barınma ister. İnsanın bu. İnsan hiç kimse savaş istemez. Hiç kimse bilmem. Hele gıdada bak, bizim pandemide biliyorsun. Yani komedi konusuna gelmiştik. Hani bisküvileri bile sokağa çıkmayacağız diye çıktıklarında aynı gün bisküvileri yağmaladılar marketlerde.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani insanoğlu geçinemediği zaman her yola başvurur. Yani canlıların en tehlikelisi insan.
En kötüsü zaten. Kaos.
Kaos birbirlerini yer. Hayvanlar yapmıyor. Hayvanlar ölüyor gidiyor. Yani bakıyor geçinemeyince, yiyemeyince hayvan çekiyor kenara. Kendi yaşamını sonlanıyor. Fillerin yaptığı gibi. Şimdi biz de öyle mi? Biz birbirimizi yiyoruz. İşin kötüsü. Ve hakikaten şey krizi başladığı zaman ilk haberler öyle geldi Avrupa marketlerinden. Ukrayna savaşı çıktığı zaman Almanya'da bütün marketlere hücum etmişler. Ayçiçek yağlarını almışlar. Boşalmış şeyler. Marketlerin rafları. İstediğin fiyatı koy. Fiyatlaması ayrı. Şimdi bak şeyden vazgeçtim. Hani yüksek fiyat evet var. Parası olan gidecek alacak, senden önce alacak.
Tabii.
O nasıl o gemiler döndü batıya gitti. Muhtaç olan ülkelere gitmedi o gemiler.
Şikayet etti. Ben bunun için açmadım burayı dedi. Putin bile.
Gene tutuluyor dedi Batı'da limanlarda hala tutuluyor dedi yani.
Tabii aynen öyle. Ben sizin için açmadım burayı dedi. Batı'yla zaten dost değilsiniz bana dedi. Ben size açmadım. Ben Afrikalılar için. İşte Mısır, İran, Türkiye ve Rusya o üçlü görüşmede gıda koridorunu Sayın Cumhurbaşkanı mağdurları biz açalım, mağdurlar aç kalıyor dedi. İnsani değerleri var bu işin. Birleşmiş Milletler.
Tabii zaten insani tahıl koridoru diye açıldı burası yani.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri İstanbul'a gelmedi mi? Burada tahıl koridoru, yani buraya limanlarda şey yaptı.
Ukrayna'ya gitti limandan ilk
Dedi ki Allah razı olsun açıldı bu da dedi. Buna bakılıyor yani. O kadar kötü bir kriz var ki önümüzdeki dönemde. Yani güzel görüntüler, meyve sebze Türkiye'de çok güzel, pazarlar güzel, pahalı.
çok pahalı evet. Şikayet ediyor herkes ama gene de alınıyor ve tüketiliyor.
Pahalı yani. Şikayet ediyor herkes. Yiyecek insanlar ya ne yapacak? Ha 8 kilo yiyordun da 1 kilo yiyeceksin.
Azalttın.
Ama çoluk çocuğu kalabalık olan adamın eve giren ekmek sayısını düşün.
Evet.
Yani.
Yani kötü hocam. Yani biz tabii kendimizden mesulüz.
Evet.
Türkiye'nin de bu neden kapatıldığıyla ilgili bir açıklama da yok bu arada.
Evet.
Gübre Sanayi AŞ'nin Türkiye'deki tek gübre üreticisi fabrikası Türkiye'nin yılbaşına kadar bir üretim yapması bekleniyor.
İşte bu da politika aslında biliyor musun? Yani bu da üretilim yani.
Herhalde şey hocam bu yani sonuçta BOTAŞ zam yaptı yeni onun da anladığım kadarıyla kaldı şey attığınız taş vurduğunuz kuşa değmiyor.
Yani.
O kadar üretim o kadar şey maliyetli oluyor ve satılamıyor belki de.
Ya son 10 yılda 1345 artış oranı gübrede.
Tabii.
Yüzde 1345 artıyor. Şimdi dönüyorsun tarıma diyorsun ki ya sen bunu bu fiyattan sat. Git tarımdakini dinle. Diyor ki adam ya ben neyi kaldıracağım, neyi satacağım, neyin parasını kazanacağım. Hani adam diyor ki gideyim asgari ücretle çalışayım bir yerde daha iyi para kazanacağım. Yaptım, ektim, biçtim, ellerim ayaklarım patladı. Ben uğraştım güneşin altında, topladım, aldım, verdim. Zannediyorsunuz ki büyük para kazanıyorsun. Arada malı götüren başkaları.
Başkaları.
Hele bizde hal yasası yok, bilmem ne yok, buğday.
Denetim yok, bir şey yok.
Ha, Toprak Mahsulleri Ofisi alıyor, bilmem ne yapıyor. Yani hani fındık fiyatına itiraz ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Gidin bir fındık toplayın da göreyim sizi. Kolay mı? Değil.
Değil.
Yani en zor işlerden biridir.
İşçiliği evet.
Gidin bir çay toplayın da göreyim sizi. Bakın kolay mıdır o? Yani buradan biz oturduğumuz yerden güzel ahkam kesiyoruz. Diyoruz ki ya şu fiyatı olsun. Ya kolay değil onlar. Empatiyi de yapamazsın bu işte. Çünkü tarımda uğraşan o insanları o güneşin altında, hele biz Allah'a şükür bugün gene biraz makinalı tarım yapabiliyoruz. Ama adam gidiyor 18 liralık gübre fiyatıyla karşılaşınca <laughs> neyi alacak da tarlaya neyi koyacak da oradan neyi kaldıracak? Bir de şeye de güven yok. Mazot fiyatlarına.
Yok.
Teşvik de yok doğru dürüst. Şimdi adama diyorsun ki üret. Şeye döndü Barış.
Hayvanı keseceğim. Yem fiyatları çok pahalandı. Ben ne süt yapmam buna. Süt fiyatlarıyla kaldırmıyor.
Maliyeti kaldırmıyor çünkü.
Ete veririm, keserim giderim. Ne uğraşacağım bunu diyor. Ben burada bir pislik içinde akşama kadar uğraşıyorum diyor.
Hazır para, hazır sermaye
Gidiyor tabii büyük gruplar alıyor. Bakın köylü çıkıyor yavaş yavaş şeyde.
çekiliyor hocam.
Birey olarak çıkıyorlar.
Tarımda da çekiliyor, hayvancılıkta da çekiliyor.
Köylünün çocuğu zaten girmiyor. Köylünün çocuğu çıkıyor dışarıya. Ben büyük şehre gideceğim diyor. Eziyeti orada çekerim ama ben tarlada annem babam gibi telef olmam diyor. Dolayısıyla tarımdaki işçi kesimi azalıyor.
Evet.
Maalesef ki böyle şey bir tablo var. Yani önümüzdeki 2023'e çok dikkatli gitmemiz lazım.
Evet hocam. Teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgileriniz için. Efendim bu hafta hem küreselde hem Türkiye'nin de ilgilendiren bu gübre krizini masaya yatırdık. Çünkü önemli veriler var, önemli sıkıntılar 2023'te bizi bekliyor. En azından birazcık da bir nebze de olsa bunu yorumladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.